Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir ayına daha 27 Ağustos Salı bülteni ile karşınızdayım. Çok fazla maç yok. 3 tane Şampiyonlar Ligi, bir tane Norveç, bir tane de Almanya kupa maçı var. Bir tane de yanlış olmasın İspanya Ligi'nden bir maç seçtim. Umarım güzel, başarılı bir bülten olur. Öncelikle Telegram grubumuzu hatırlatayım, iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Bir de benim kızımın, psikolog olan kızımın bir tane de YouTube kanalı var. Onun da linkini yorumların altına bırakacağım. Oraya da mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Evet. Yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Yavaş yavaş artık kanalımız büyüyor. Telegram grubumuza da geldiler. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Telegram grubuna mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Oraya mutlaka ihmal etmiyoruz. Mutlaka da buraya bir tane bir kupon ya da bir canlı bırakmaya çalışıyoruz. Bugün uygulamada 4 tane korner maçı çıktı. Bunları da tüm gruplarda paylaştım. Ücretsizi de paylaştım. Çok güzel. 4'ü de başarılı oldu. Değerlendiren arkadaşlar olmuş. Kuponlarını bana attılar. Ben de grupta paylaştım. Oldukça başarılı. Keyifli bir gün geçiyor. Bakalım. Tabi goller yönünden biraz kısır geçti ama kornerler yönünden oldukça başarılı bir gün sayabiliriz. Evet. Skor sorumla başlayayım. Tabii ki Galatasaray Young Boys maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Yorumları bekliyorum. Arkadaşlar ay sonu yaklaşıyor. Gruplar yenilenecek. Katıla gelmek isteyen arkadaşlar bana özelden, Telegram'dan daha doğrusu ulaşabilirler. Fiyatımız çok yüksek değil. Kimsenin bütçesini zorlamayacak bir rakam olduğunu düşünüyorum. Yazarsanız detaylı bir şekilde anlatırız. Neler yaptık, neler yapıyoruz, nasıl olacak diye. Tabii keyifli, zevkli. Çok kalabalık değil grubumuz. Keyifli, zevkli bir grup, bir bahis almaya çalışıyoruz. Oraya da bekleriz arkadaşlar. Soran olursa yanıtlamaya çalışırım. Evet. <clears throat> Hemen maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Norveç Ligi'nden saat 20'de Kongsvinger Sanders'ı ağırlıyor.
Arkadaşlar normalde gollü geçmesini beklediğim mücadele ama bugün, yani salı günü daha doğrusu, Norveç Ligi'nde tek maç var. Tek maç olduğu günler biraz kısır geçiyor. Böyle çok da böyle beklenti yönünde geçmiyor ama ben burada Kongsvinger'in tarafındayım. Kongsvinger'in en az 2 tane atarak maçı kazanmasını bekliyorum ama oran çok düşük. Ne yapabiliriz? Mecburen yani oran bana yeterli diyenler 1.5 üzerinde kazanlar alıp geçsinler ya da Kongsvinger'in 2 tane golünü alıp geçsinler. Yurt dışından oynayanlar ilk iki tane golü yeterli olur. 2 tane golünü alıp geçsinler arkadaşlar. Bu maçta her türlü ev sahibinin 2 tane golü değerlendirilebilir. Her türlü ana kupona bile girebilir. Notumu da alayım. Biz mecburen burada orana gitmek istedim. Tabii ki 2.5 üzerinde ev sahibinin kazanırı. Burada ana bahis vermek istemiyorum. Çünkü maç 2-0'da da kalabilir. Ama mecburen oran olmadığı için mecburen 2.5 üstte dedik. 2.5 üstte büyük bir ihtimalle gider ama tabii ki maç. 2.5 üzerinde ev sahibi kazanırını önerebilirim. Ya da isteyenler risk alıp ev sahibinin 3 tane golünü de değerlendirebilirler. Oran da oldukça güzel. 1.70. İşte dediğim gibi tek korkum bugün Norveç Ligi'nden tek maç var. İşte bunu sanki böyle 2-0'da bırakabilirler diye korkuyorum. Onun için çok da böyle aman aman ana bahisim şudur falan diyemiyorum arkadaşlar. Risk alacağız tabii ki. Ya bir 2.5 üzerinde kazanır alacağız ya da ev sahibinin 3 tane golünü alacağız. Zaten diğerlerine de oran yok. Yurt dışından oynayanlar tabii ki bize göre çok daha şanslılar. Evin 2 tane golünü alıp ceplerine koysunlar. Ev sahibinin ilk yarıdan bir tane gol atarını alıp ceplerine koysunlar. Ya da ilk yarı ev sahibi bir tane gol atar ve 3 tane korner kullanır. Bu da ilk yarı klasik bahsimiz. Değerlendirmek isteyenlere de bol şans diliyorum. Tabii ilk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Şu anda açık değil ama bu maçın da korner XG'si oldukça yüksek çıkıyor. Eğer açarlarsa mutlaka değerlendirin. İşte ilk yarı en fazla ev sahibi korner kullanır. Maç boyu en fazla ev sahibi korner kullanır. Ya da ortaya 8.5 9.5 kaç tane açarlarsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Evet, bir diğer maçım saat 21.45'te Almanya Kupası'na gidiyoruz. Preußen Stuttgart'ı ağırlıyor arkadaşlar. Tabii ki burada çok anlatacak bir şey yok. Deplasmanın kazanması oldukça olası. Stuttgart'ın 2 tane gol atarı benim buradaki ana bahsim olacaktır. Sanki böyle 3-0'lık bir Stuttgart galibiyeti bekliyorum. İşte 1.5 üzerinde kazanır ya da 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Risk alıp Stuttgart'ın 3 tane golünü bile değerlendirebiliriz. Bunun da oranı 1.70, neden olmasın. Tabii bu kupa maçı, takımların nasıl çıkacağını, kadroları görmeden maç önü bahis almak biraz riskli olur ama Stuttgart her türlü bu maçı üste taşır diye düşünüyorum. Tabii bu maçı kim üste taşır diye soracak olursak tabii ki Stuttgart. Dolayısıyla da Stuttgart'ın 2 tane golünü almak en mantıklı seçenek olacaktır. İlk yarısından da gol bekliyorum. Bunu da Stuttgart tarafından bekliyorum. Dolayısıyla yurt dışından oynayanlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ya da Stuttgart'ın ilk yarı atacağı bir tane gol, kullanacağı 3 tane korneri birleştirirlerse 2'nin üzerinde bir oran elde edebilirler. Tabii tekrar hatırlatayım, bu bir kupa maçıdır. Aman aman kadroları görmek çok daha mantıklı. Nasıl çıkacaklar bilemiyoruz. Bu maçın da gene şu an için korneri açık değil ama kornel XG'si de oldukça yüksek çıkıyor. Açarlarsa 8.5-9.5'tan mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Şunu da anlatayım, sonra Şampiyonlar Ligi'ne geçelim. Saat 22.30'da Vallecano Barcelona'yı ağırlıyor. Barcelona'yı bu sezon çok beğendim. Oldukça istekli ve hırslı oynayan bir takım haline gelmişler. Kazanırına da 1.50 gibi bir oran verilmiş arkadaşlar. Bence denemeye değer, oldukça güzel. Ben burada Barcelona'nın en az 2 tane gol atarak maçı kazanmasını bekliyorum. Barcelona'nın 2 tane gol atarı benim ana bahsim olacaktır. Ve ben aynı zamanda Vallecano'dan da gol bekliyorum arkadaşlar. Sanki böyle 2-1, 3-1 gibi Barcelona galibiyeti bekliyorum. Dolayısıyla bu skorlara göre isteyenler düz etliye sütlüye karışmayıp 2.5 üst alıp geçebilirler. Taraf oynayacaklar arkadaşlar da tabii ki Barcelona tarafında. Barcelona'nın kazananına 1.50 gibi bence çok güzel bir oran verilmiş. İşte 1.5 üzerinde ya da 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Bu maçın da gene Cornel XG'si oldukça yüksek çıkıyor. Şu an için açık değil. Açarlarsa istediğiniz 8.5, 9.5 hangi oran size yetiyorsa o orandan Cornel bahsinizi de değerlendirebilirsiniz. Şimdi gelelim Şampiyonlar Ligi'ne. Galatasaray'ı en son yorumlayacağım. Sparta Prag Malmö'yü ağırlıyor. Arkadaşlar bu maçın da karşılıklı gol varlarla 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Hatta hemen şurada notlarıma bakayım. Tüm dünya kamuoyunda beklentiyi söyleyeyim arkadaşlar. Malmö 2-2 bekleniyor arkadaşlar.
Tüm dünya bu maç için 2-2 bekliyor. 2-2 skora göre de isteyenler karşılıklı gol var, isteyenler tarafın golleri. Benim burada ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Düşük misli oynayan arkadaşlar ise karşılıklı gollarla 2.5 üstü birleştirirlerse oranı 1.70, 1.75'e kadar çıkartabilirler. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bir diğer maçımız gene saat 22'de Salzburg Dinamo Kiev. İlk maçı Salzburg Dinamo Kiev'in sahasında maçı 2-0 kazanmıştı. Şimdi kendi sahasında oynuyor. Burada da gene hemen bakalım. Evet, biraz ters sonuçlanmış. Sanki böyle 2-1 2-2 gibi bir skor bekleniyor. Bu biraz skor, ben bu skora taraf değilim. Ben burada Salzburg tarafındayım arkadaşlar. Sanki böyle Salzburg'un maçı çok rahat bir şekilde kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Ben söyleyeyim, ben burada 3-2'lik bir Salzburg galibiyeti bekliyorum. İşte 3-1, 3-2 gibi bir Salzburg galibiyeti bekliyorum. Salzburg'un 2 tane gol atarı benim ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda da karşılıklı gollarla 2.5 üstte taşınmasını bekliyorum. Beklediğim skoru söyledim. İsteyenler etliye sütlüye karışmayıp 2.5 üst ortaya alıp geçsinler. Bu maç her türlü 2.5 üst olur. Yani ilk maçı 2-0 kazanmış. Dinamo Kiev ne yapacak? Mutlaka mutlaka saldıracaktır. Salzburg'da zaten geçiş hücumunu oldukça iyi yapan bir takım. Zaten bana göre bir tane golü cepte diye düşünüyorum. Yurt dışından oynayanlar Salzburg'un bir tane golünü alıp ceplerine koysunlar. Biz ikincisini bekleyeceğiz. Buna da 1.40 gibi bir oran verilmiş. Neden olmasın? Taraf bahsi oynayacak arkadaşlar da çok tarafa bulaşmalarını tavsiye etmiyorum. Ama tabi isteyenler tabii ki Salzburg tarafındayım. Ama oran 1.40 bence değmez. İki atarına da 1.40 vermişler. Ben tarafa çok bulaşmam. İki atarını alıp geçelim derim ama taraf oynayacaklara da işte 1.40'tan değil de 1.5 üzerinde ya da 2.5 üzerinde üst alarak oranı biraz daha artırmalarını tavsiye ederim. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, son maçım skor sorumuz Galatasaray Young Boys'u ağırlıyor. Arkadaşlar Young Boys'u geçen hafta izledik. Oldukça keyifli, zevkli ama kendi sahası suyun içi olduğu için çok daha rahat iyi hücuma kalkabilen bir takım. Şimdi Galatasaray kendi evinde bence Burada maçı Galatasaray kazanacaktır diye düşünüyorum. Burada hatta skor beklentisi bayağı bir güzel çıkıyor. Tabii ki her iki takımın da ayağından golle izleriz diye düşünüyorum. Burada Galatasaray'ın iki tane atarı, bakayım hemen. Bakmamıştım tamam ama kaç oran vermişler. Hatta notlarıma da almamışım ama bence denemeye değer ama. Neyse arkadaşlar, boş verelim. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olsun. Çünkü fazla zaman kaybetmeyelim. Galatasaray'ın iki tane atarı bence çok fazla bir oran çıkmaz diye düşünüyorum. Evet, 1.25 gibi bir oran var. Güzel. Galatasaray'ın iki tane atarı da benim ana bahsim olsun arkadaşlar. Kuponun bir tanesinden Galatasaray'ın iki tane atarını değerlendireceğim. Bir tanesinde de 2.5 üst ortaya alacağım. Aynı zamanda maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstte, hatta 3.5 üstte taşınmasını bekliyorum. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Bunu da Galatasaray tarafından bekliyorum arkadaşlar. Hatta yurt dışından oynayan arkadaşlar Galatasaray'ın atacağı bir tane gol ve kullanacağı 3 tane korneri mutlaka birleştirmeyi unutmasınlar. Taraf oynayacaklarda tabii ki Galatasaray'ın kazanmasını beklediğim maç. İşte kazananına çok düşük bir oran verilmiş ama 1.5 üzerinde bence gene yetmez. Hemen bakayım. 1.5 üzerinde kazanır. Güzel, 1.30'muş. Hatta bunu 2.5 üzerinde kazanır alalım. Oranı 1.60. 2.5 üzerinde kazanır arkadaşlar. Ben bu maçın 3.5 üstte taşınma potansiyelini görüyorum. Denemek isteyenler, risk almak isteyenler 3.5 üzerinde Galatasaray galibiyeti de deneyebilirler. Hatta isterseniz Galatasaray'ın 3 tane golünü bile deneyebiliriz. Kaç kaç skor beklediğimi de hemen hemen anlatmış oldum diye düşünüyorum. Evet, ilk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, maçlarım bu kadar. Hemen burada hızlı hızlı bir tane kupon yapalım. Galatasaray ev sahibi 2 tane atar. Oran düşük kalacak. Onun için üçlü yapacağız. Hemen de çarpalım da. Tabi bu söylediklerim nesine oranlar arkadaşlar. Ona göre. <coughs> Galatasaray'ın 2 tane atarı 1.25. Salzburg'un 2 tane gol atarı 1.40 ve Stuttgart'ın 2 tane gol atarı olsun. Tam 2.10 oran yapıyor arkadaşlar. Bunlar nesine oranlar. Hemen işaretleyeyim. Hatta yarın da bunları ücretsiz grupta YouTube kuponu olarak vereceğim. Umarım başarılı bir tercihler olmuştur diye düşünüyorum. Evet, kuponumuzu da verdik. Tekrar edelim. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Bir de kızımın YouTube linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya da mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Kuponumuzu da verdik. Tamamdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.